Terör örgütünün siyasi ayağı nerede? Siyasi ayağından kime dokunuldu? Böyle bir kalkışmayı yapabilecek bir örgütün devletin bütün kurumlarına girmiş, bütün kurumlarında her türlü rezilliği yapmış bir örgütün siyasi ayağı, yönetim ayağı olmaz olur mu? Dokunulmadı. A karakolundaki polis memuruyla, şuradaki öğretmenle, buradaki akademisyenle onları aldık, Fethullah'ı bitirmek üzereyiz söylemlerini doğru ve gerçekçi bulmuyorum. Türkiye'ye nasıl bir zarar verdi? Bunları aldığın zaman oradan boşalan şey devletin gücü oğlum. En büyük hatalardan bir tanesi de yine Fethullah bahane edilerek askeri okulların kapatılması. Ben de Kuleli Askeri Lisesi mezunuyum. Ben Atatürk'le ilgili, vatanla ilgili, namusla ilgili şeyleri önce ailemden, sonra da o güzel yuvada Kuleli Askeri Lisesi'ne, daha sonra Kara Harp Okulu'nda aldım. Sen buraları kapatacağına buralara herhangi bir tarikatın, cemaatin, herhangi bir terör örgütünün girmesini engelle. Bu hatadan dönüleceğini düşünüyorum. En kısa sürede derhal Deniz Lisesi, Hava Lisesi, Kuleli Askeri Lisesi yine aslan gibi subay adaylarını yetiştirecek şekilde açılmalıdır. Astsubay okulları açılmalıdır. Biz başka yere gitmeyeceğiz oğlum. Biz burada doğduk, burada yaşayacağız, bu vatana hizmet edeceğiz, burada öleceğiz.